Selamun aleyküm ağam. Mevsim bahar. Yeni dünyalar çıkmış. İlkbahar geldi mi yeni dünya kebabını yapmayan Gaziantep'li Kilis'te arkadaşımız yoktur. Ben de hemen mayhoşken Malta erikleri, yani Malta eriğine yeni dünya kebabı diyorlar. Önce yıkadım, 1 kilo kadar satın aldım. Bir başta taze sarımsak aldım. Ortadan ikiye keserek içindeki çekirdeklerden ayıkladım. Bir baş sarımsağı da şöyle nasıl ayıklıyorum onu gösterivereceğim. Taze sarımsak, onun da tam mevsimi. Arzu ederseniz sarımsak kebabını da uygulayışa geçebiliriz ağam. Tamam mı? Sen bilirsin. Haber et oradan, yaz yorumlara, ben yapıveririm. Var çünkü, biliyor musun? Dış kabuğunu, arkasındaki püsküllü kısmı inceden kesiyorsun. Dışında ince saydam bir kabuk var. Sadece onu alacaksın. Bütünlük ayrılmayacak. Ortadan ikiye kesiyorsun, tamam. 800 gram kıyma kullanıyorum. Benim buzluğumda bundan varmış. Çözdürüverdim. Tamam mı? Yani kuzu kıyma güzel olur. Yağlı olması makbuldür. Siz bilirsiniz. Bu şekilde açtım buraya. 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı karabiber. Buna başka bir baharat girmez. Bundan Adana kebabı da yapılır. Sarımsak kebabının da içi kebabı böyle olur arkadaşlar. Bıçakla karıştırdım ben. Tamam mı? Toparladım. Ceviz büyüklüğünde küçük küçük toplar yapıveriyorum. Suyla birleştiriyorum. Elime sarmasın, yapışmasın diye. Böyle bir tepsiye yeni dünyaların arasına kebapları ekliyorum. Sarımsağın da arasına ekliyorum. Şurada boşluk kaldı. Eriğim varmış benim. O da mayhoş erik. Onu da ekleyiverdim. 180 derecelik ısıtılmış fırına vereceğim bunu. Üstünü bir kapatıyorum folyoyla. 30 dakika böyle pişireceğim. 15 dakika da üstü açık pişireceğim, bilgin olsun. Bunu şimdi düreceğiz ya. Dürüm malzemesi için bir tane kapya biberi böyle doğruyorum piyazlık. Bir baş bir dal taze soğanı doğrayıverdim. 7 dal kadar da maydanoz doğradım. Bir dal da taze nane pek güzel olur. Antep'te aynen böyle yapıyorlar. Heh. Bir karıştırıyorum, içine baharat hiçbir şey koymuyoruz. Böyle kalıyor bu, tamam mı? Al bunu kenara. Bak 45 dakika sonra pişti. 2 tane de biber atıverdim üzerine. O da 15 dakikada, son 15 dakikada közlendi. Şimdi nasıl sarıyoruz? Bir tane kendime kadar dürüvereceğim müsaade edersen. 2 tane yeni dünyadan aldım. Bir tane de sarımsak aldım. Bıçakla böyle eziyorum. Bütün de koyabilirsin. Zaten çok güzel pişti, dağılıverir. Çatalla ezsen. Ha, böyle böyle parçalıyorum. Sarımsağı nasıl çıkartıyorum bir de onu da gösterivereceğim de sana. Bu arada nasıl güzel kokuyor anlatamam. Bilmiyorsan lütfen dene. Tam mevsimi, bir ay yaptın yaptın. Sarımsak da kabuktan cırt diye ayrılıveriyor. İki başı koydum kendi düreceğim dürüme. Lavaş. Lavaşı şöyle katlayıverdim. Ekliyorum doğradığım malzemeyi kebabıma.
Hazırladığım yeşillikleri de katıyorum biraz. Bir parça da közlenmiş biber katıyorum. Kabuğu soyulup geliyor zaten. Biraz tuz, biraz da pul biber ekleyiverdim. Keyfim öyle istedi. Suyunu akıta akıta yiyeceğiz. İşte böyle. Afiyet olsun.
Hazır mıyız? Yavaş yavaş. Elazığ. Vay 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 vay. Bebo. Bebo. Uy, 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 uy.